Yorgun uyanıyor, gün boyu enerji bulamıyor ve sık sık unutkanlık mı yaşıyorsunuz? Bu belirtiler, çoğumuzun fark etmeden karşılaştığı B on iki eksikliğinin sessiz sinyalleri olabilir. Neyse ki doğru besinlerle bu eksikliği gidermek ve enerjinizi geri kazanmak mümkün. Bugün sizlere B on iki seviyenizi doğal yollardan artıracak on süper besini anlatacağım. bir. Midye. B on iki vitamini açısından son derece zengindir, kırmızı kan hücresi üretimini destekler. Doğru oksijen taşınmasını sağlayarak enerji seviyelerini artırır. Sinir fonksiyonlarını destekler ve nöropatiyi önler. Bilişsel fonksiyonları ve hafızayı güçlendirir. Homosistein seviyesini dengede tutarak kalp damar riskini azaltır. iki. Karaciğer. Dana veya tavuk. B on ikinin en zengin kaynaklarından biridir. Eksikliği hızla giderir. Hem hemoglobin üretimini artırır ve kansızlığı önler. Karaciğerdeki detoks süreçlerini destekler. D N A sentezine katkıda bulunur. Beyaz kan hücrelerini destekleyerek bağışıklığı güçlendirir. üç. Sardalya. Kolay emilen, biyo yararlanımı yüksek B on iki sağlar. Omega üç yağ asitleri içerir, beyin sağlığını destekler. Yorgunluğu azaltır ve ruh halini iyileştirir. Homosisteini dengeleyerek kalp sağlığını korur. Sağlıklı cilt, saç ve tırnakların korunmasına yardımcı olur. dört. Somon. B on iki ve protein açısından zengindir, enerjiyi artırır. Sinir onarımını ve sağlıklı miyelin kılıfını destekler. Konsantrasyonu ve zihinsel berraklığı geliştirir. Kırmızı kan hücresi oluşumunu ve oksijenlenmeyi iyileştirir. Ruh halini düzenler, depresyon belirtilerini azaltır. beş. Yumurta. Vejeteryanlar için iyi bir B on iki kaynağıdır. Lutein ve zeaksantin sayesinde göz sağlığını korur. Gebelikte bebeğin beyin gelişimini destekler. Hafıza ve bilişsel performansı artırır. Metabolizmayı düzenler, enerji üretimine katkı sağlar. altı. Yoğurt. B on iki ve bağırsak sağlığı için probiyotikler içerir. B on iki dahil besinlerin emilimini artırır. Bağışıklık sistemini destekler. Bağırsak-beyin bağlantısı sayesinde ruh halini düzenler. Kırmızı kan hücresi oluşumuna katkı sağlayarak kansızlığı önler. yedi. Takviye edilmiş bitkisel süt. Soya, badem, yulaf. Vegan ve vejetaryenler için ideal B on iki kaynağıdır. Eksiklik kaynaklı yorgunluğu önlemeye yardımcı olur. Sinir sağlığını destekler, sinir ağrılarını azaltır. Hücre bölünmesi ve büyümesini destekler. Yağ ve karbonhidrat metabolizmasının sağlıklı işlemesine katkı sağlar. sekiz. Peynir, kaşar, mozzarella. Günlük tüketim için pratik bir B on iki kaynağıdır. Kalsiyum ve proteinle kemik sağlığını destekler. Sinir sinyallerinin iletimini iyileştirir. Ruh hali ve enerji seviyesini dengeler. Bağışıklık yanıtını destekler.
dokuz. Ton balığı. Kolayca emilen mükemmel bir B on iki kaynağıdır. Enerji verir ve halsizliği önler. Kalp ve beyin sağlığını destekler. Kırmızı kan hücresi üretimini artırır. Yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi azaltır. on. Besin mayası. Takviye edilmiş. Veganlar için konsantre bir B on iki kaynağıdır. Enerji ve zihinsel odaklanmayı artırır. Saç ve tırnakları güçlendirir. Bağışıklık sistemi aktivitesini destekler. Sinir sağlığı ve ruh hali dengesini korur.